Çalışanların aldıkları maaşlardan enflasyon oranı düşüldükten sonra yapılan artıştan hesaplanarak ödenen refah payının yılbaşında yüzde beş ile on arasında verilmesi gündeme geldi. Memur ve emeklileri olası kur ve fiyat değişiminden korumayı amaçlayan R A F H payı ile en düşük emekli maaşının da üç bin beş yüz T L'den yükseltilmesi bekleniyor. Memur ve memur emeklilerinin maaşları ek göstergeye bağlı olarak artış yaşayacak. Mevcut enflasyon farkı ve sözleşmeden gelen zammın yanında ek gösterge farkından dolayı da maaşlar değişecek. Emekli zammı son durumu araştırılıyor. Ocak iki bin yirmi üçte yapılacak olan emekli zammı hesaplama tablosu üzerinden öğrenilebiliyor. TÜİK enflasyon rakamları ve ek zam ile birlikte emekli maaşı iki bin yirmi üç belli olacak. Vatandaşlar da emekli zammı ne kadar olacak sorusuna yanıt arıyor. S S K ve Bağkur için en düşük ve en yüksek emekli maaşı tablosu yakında ortaya çıkacak. Aralık enflasyon oranı ile birlikte yapılan hesaplamalar nihayetine erecek. Peki, emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli zammı ne zaman? İşte emekli maaşı son durum. Emekli zammı hesaplama tablosu üzerinden vatandaşlar emekli maaşı ne kadar olacak sorusuna yanıt arıyor. En düşük ve en yüksek emekli maaşı Ocak iki bin yirmi üç zammı ile birlikte belli olacak. TÜİK enflasyon rakamları emekli maaşı zammı için kritik bir öneme sahip. Peki, emekli maaşı zammı ne zaman yapılacak? Emekli maaşı ne kadar olacak? İşte detaylar. Temmuz sonrası emekli zammı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde kırk iki virgül otuz beş oranında artış yaşadı.